Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlere Discord sunucumu göstereceğim. Bence güzel bir sunucu, yeni kurdum, bir sürü bot var gördüğünüz gibi. Gelmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sunucumun amacı gençler, zaten burada sunucunun amacında yazıyor. Veletleri siz buraya şikayet ediyorsunuz. Size bulaşan, kendini hacker sanan falan zaten burada yazıyor. Saçma kötü hareket yapan, kendini hacker sanan veletleri veledi şikayete yazıyorsunuz. Şuradaki bilgilere uygun olarak mesela şikayet edilecek kişinin ev adresi. Mesela şunu kopyalıyorsunuz. Şunu şöyle. Buradakilerin hepsi olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Karşısına iki nokta ve açıklamasını yazıyorsunuz. Bunu gönderiyorsunuz buraya. Daha hızlı şekilde bunun benim elime ulaşmasını istiyorsanız tabi buraya beni etiketleyip yapıyorsunuz. Yani benim üstüme basıyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz. Daha sonra bahset diyorsunuz ve bu şekilde yapıyorsunuz. Arkadaşlar bence sunucu güzel. Burada başka işte kanallar da var. Bunlara da göz atabilirsiniz sunucuda. YouTube kanalım ilk videosu olduğu için büyük ihtimalle fazla izlenmeyecektir. Bir de yani katılımcısı az şu anda, iki kişi var. Birisi zaten adminim, bir tane de katılımcı. Siz de bu sunucuya gelmeyi unutmayın. Buradan bana DM olarak da atabilirsiniz kişileri. Ben bunlarla ilgileneceğim. Videosunu çekip sizlere atacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu işte tanıtım videosu olduğu için böyle kısa oldu. Ama başka videolarda veletleri trolleyeceğiz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Video da o kadar uzun olmadı. Çünkü tanıtım videosu dediğim gibi sunucumun amacını açıkladım ve ne yaptığımı açıkladım. Bugünlük bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu videoya da like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla video gelecek. Bu arada Discord sunucumun linki açıklama kısmında ve yorumlarda var. Sabitlerim yorumları da. Gelmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.